Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tarhana çorbası yapacağız. Bu tarifleri bana gelen istekler doğrultusunda yapmaya çalışıyorum. Daha önce hiç yemek yapmamış ya da öğrenci arkadaşlar bana mesaj atıyorlar. Ben de tam ölçülü tarifin açıklamalar kısmına ekleyeceğim malzemelerini. Tam ölçülü bir şekilde yapmaya çalışacağım. Biz Kütahyalıyız ve Gediz tarhanası denir buna. Bu şekilde tarhana kullanıyoruz. Marketten aldıklarınızda yaklaşık olarak böyle oluyor zaten. Tenceremi aldım. İçerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Şimdi bu tariflerde genellikle malzemeler çok artırılabilir ya da en aza indirilebilir. Malzemelere birebir bağlı kalmanıza gerek yok. Tereyağınız varsa biraz tereyağı atabilirsiniz. Ben bu tarif için bir tatlı kaşığı tereyağı kullandım. Yoksa hiç kullanmayabilirsiniz. Sadece sıvı yağla yapabilirsiniz. Ocağımın altını açıyorum. Daha sonra domates ve biber salçalarını ilave edeceğim. Burada da yine biber salçanız yoksa bir yemek kaşığı domates salçası ekleyebilirsiniz. Şimdi salçalarımı şöyle karıştıra karıştıra güzelce kavuruyorum. Kavrulan salçalarımın üzerine suyunu ilave edeceğim. Suyumu da yine ölçerek ekleyeyim ki size tam ölçüyü verebilmek adına. Suyumu ekledim. Bu aşamada size eklemek istediğim bir şey var. Eğer hazır çorbalar gibi tanesi seviyorsanız tarhana çorbanızı su soğukken tarhanalarınızı eklemeniz lazım. Ben o şekilde sevdiğim için şimdi ekliyorum. Ama taneli olarak seviyorsanız, yani tarhanalar içerisinde görünsün istiyorsanız kaynadıktan sonra tarhanalarınızı atıp hızlıca karıştırmanızda fayda var. Şimdi tarhanalarımı eklerken bir taraftan da gördüğünüz gibi hiç durmadan karıştırıyorum. Çünkü anında topak topak olabilir. 2 yemek kaşığı tarhana ekledim. Şimdi üzerine eğer evinizde varsa tavuk suyu, et suyu ekleyebilirsiniz. Ben et suyu ekleyeceğim. Bu da yoksa tavuk bulyonlar var. Onlardan da ekleyebilirsiniz. Ya da hiçbir şey eklemeden de yapabilirsiniz. Dediğim gibi tarif çok şekillendirilebilir. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapın. Şimdi altını kısacağım ve böyle çevirerek pişmesini sağlayacağım. Biraz ısınınca hemen içerisine et suyumu da ekledim. Bu aşamada hemen üzerine baharatlarını ekliyorum. Nane çok yakışıyor. Nane ekledim üzerine. Bir çay kaşığı nane yeterli olacaktır. Yeteri kadar da tuz ilave ediyorum.
Baharatlarını ekledikten sonra dilerseniz içerisine çok az sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben sarımsağı çok sevdiğim için tariflerimde kullanıyorum. Ama isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Tarhanamı karıştırırken şunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Tarhananızın topak topak olmasından korkuyorsanız eğer, ben başta biliyorsunuz hemen tarhanayı soğuk suyun üzerine ilave etmiştim. Fakat şu şekilde de yapabilirsiniz. Tarhananızı yarım su bardağı suyla çözdürüp iyice karıştırdıktan sonra suyun üzerine ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de hiç topak topak olmaz. Kaynamaya başlattıktan sonra altını kıstım ve 5 dakika daha bu şekilde pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Tarhanam hazır. Servise hazırladım. Bu verdiğim ölçülerden toplamda 4 kişilik tarhana çıkıyor. 5 su bardağı su kullandım. Size kıvamını da hemen şöyle göstereyim. Siz de bu tarifimi mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok seveceksiniz. Kış günlerinde de çok güzel çorbalardan birisi. Bugünlük tarifim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoş kalın, sevgiyle kalın.